Orhan abi ee, sorunuz Kocaeli'nden geliyor. Keşke şu kişinin yerinde ben olsaydım dediğiniz oldu mu? Olduysa kim?
Yani e, Klaus Maria Brandauer'in yerinde olup Mephisto'yu e, oynamayı e, istediğim bir an oldu, bir seyir anı filan. E, ama e, yani bir şansım olsaydı kendimden başka biri olmayı isterdim. Yani ve kendimle yeterince tanışırım artık.
Öyle mi? Ya çok güzel. Müthiş kapaklar geldi bu akşam ve Nusret Tatlı son sorumuz Sapanca'dan. Hararetin yoğun olduğu bir ortamda yırtmak için bayılma taklidi yaptığın oldu mu?
Ya.
E, çığlık attığım oldu ama yok, bayılma taklidi yapmadım.
İyi güzel. Çığlık attım diyorsun. Çok teşekkür ediyoruz naif sorularınız için. Ee, evet bu akşamkiler hakikaten iyiydi. Ve sorduk. En uzun gecede de Mesut Yar'la burada laf çoktu. Gizem anladı ki biz yavaş yavaş e, çekiliyoruz e, arenamızdan. En son dünya üzerinde size benzeyenleri bulmaya çalıştık. Bakalım becerebildik mi? Bu kez inşallah becermişizdir. Evet geliyor benzerlerimiz. Evet benzerlerimiz, ilk e, benzerimiz Burcu Güneş ve Mariah Carey'i e, biz bir arada görmek isteriz. Evet ailece böyle bir arada görmek ister miyiz? Hangisi daha iyi derseniz bizim kızın gırtlağı Maria biraz e, basar diye düşünürüm ben. Biraz böyle domestik mi düşünüyorum bilemiyorum.
<chuckles> Ay, teşekkür ediyorum.
Belki de duygusalımdır.
Estağfurullah.
Tam da bu şeyde astrolojik son durumu bilemiyorum ama bir baktıracağım.
Çok mersi.
İnşallah. Evet sıradakini alalım. Zahide Yetiş e, seni şuradan okuyayım artık gözler iyice bozuldu. E, Isla Fisher mi? Balıkçı. E Fisherman olsaydı mesela balıkçı adam olacaktı.
Ama çok enteresan.
Kimdir bu?
Şu halime çok benziyor, oradaki halime benziyor.
Müthiş evet. Yani şeyden fotoğraf benzerliğinden bu. Kimdir bu? Dün de Wakayama'nın şeyini adamını çıkartmıştın ya. Bir Japon sinemasından bir adam bulmuşlar.
He's not
Lök diye çıkarttılar. Bu kimdi ama o şakıdı. İşte abi şu yönetmenin şeyi en sevdiği oyuncudur dedi. Peki sıradakini alalım.
Oo,
Oo.
Oo.
Hmm. Leon'da oynamak ister miydin?
Ee,
Muhteşem bir kült film.
yani Leon'da oynamak isterdim tabii. Deep Blue'da oynamak isterdim mesela.
Oo. O da yani böyle hani
Yani oradaki Reno'nun rolünü oynamak isterdim.
o da muhteşem bir film.
Muhteşemdi.
Bu adamın galiba yani son dönemlerde olmasa bile bazı filmleri hakikaten muhteşem. Evet Jean Reno iyi bir benzer olmuş. yirmi üç kırk beşten bu yana aralıksız konuştuk. Şiirler okuduk, dürüst e, laflar ettik ve e, şarkılar söyledik. Şimdi de isterseniz bir manşetlerimiz gelsin. Tüm bu gecenin bir birikintisini şöyle bir alalım. An itibariyle manşetlerimiz Burcu Güneş. Bedenime, kalbime, beynime yatırım yapıyorum. Dans etmeyi, spor yapmayı, organik beslenmeyi sevmekle beraber organik insan tercihimdir. Diyerek geceye noktayı koymuş. Ve devam ediyoruz.
Orhan Alkaya, şiir o kadar derin bir dalış ki e, oksijeni iyi kullanmazsan kelimenin ciğeri patlar. Aşıkken şiir yazmayın, şiir yazmak için en uygun zaman aşkın bittiği andır. O çok önemli bir şeydi. Aşıkken şiir yazmayın, vakit kaybetmeyin yani aşkınızı yaşamaya bakın diye. Harika bir şeydi. Ee, sanıyorum Ufuk tıslaya tıslaya aldın değil mi bu şeyi dersi? Güzel. Ve Zahide Yetiş. Doktorumdan önce yüzüm daha çok gülerdi. Dramlarla çarpılmış gibi oldum. Duvara çarptım.